İnci, İnci, İnci beni duy. Ne yapıyorsun?
Evet.
Nereye gidiyorsun İnci?
Muzlu süte.
Muzlu süte mi gidiyorsun?
He?
Canın muzlu süt mü istedi?
Hı hı.
Hadi bakalım gidelim de içelim ya. İnci'nin canı muzlu süt istemiş arkadaşlar. Hadi gidiyoruz. İnci, muzlu süte geldim bak. Bak abi veriyor sana muzlu sütünü, tamam mı? Hadi bekleyelim, şurada oturalım, biraz sohbet edelim seninle, gel. Gel bunu biraz...
Çok heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın? Muzlu süt seviyor musun sen? Hadi bakalım. İnci muzlu sütü çok seviyormuş. Aa İnci muzlu sütün geldi.
İncinin.
Hadi bunu aç da içelim İnci. Açmayı biliyor musun? Hadi aç. Aç da içelim. Bize küçük. Bize küçük. Çınar'a da büyük ver. Hı. Açamadın herhalde İnci.
Açtım.
Açtın mı? Wow. Çubuğu da varmış İnci'nin. Hadi bakalım ben tutayım sen iç. Hadi ben tutayım da sen iç İnci. He. Tadına bak bakayım. Güzel mi? Harika değil mi? Ha? Harika mı? Güzel. Hadi bakalım. Afiyet olsun İnci. Afiyet olsun benim kızıma. Ben de içeyim. Ben de içeyim mi? Tamam ben de içeyim. Al sen muzlu sütünü tut elinde. Tut bakalım. Ha. Ben de içeyim arkadaşlar. İnci ile beraber. Arkadaşlar bence bütün çocuklar muzlu sütü severler. Değil mi İnci? Muzlu sütü herkes bayılır, bütün çocuklar. Muzlu sütü seven çocuklar bir kalp atsın mı yorumlara? İnci? Olur mu? Bir kalp atsınlar. Ay sinek geldi İnci'ye. Ay ay. İnci, muzlu sütünü içtin. Şimdi nereye gidiyoruz?
Kaka.
En sevdiğin yere, parka. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar biz şurada bir park varmış. Oraya gidiyoruz. Orada biraz eğlenelim. Olur mu?
Olur, sonra da eve çıkalım.
Evet, eve gidelim sonra da. Biraz eğlenelim, ondan sonra eve gidelim. Hadi bakalım. Parka geldin. Arkadaşlar bakın buradaki parka çok güzel. İnci gel. Oraya mı gideceksin? Hadi bakalım. İnci küçücük bir park ya. Burası tam sana göre. Hadi bakalım İnci, hadi. Çık. Hı. Ne yapıyorsun?
İyi.
Hadi bakalım kay. Kay aşkım kay. Nereden kayacağım? Ben de geleyim mi senin yanına? Ben de geliyorum İnci'nin yanına arkadaşlar. Hadi kay bakalım. Hı. Hop. Tekrardan gel. Tekrardan gel bakayım. Nereden geleceksin? Hadi gel. Hı. Burada kaldım ya İnci, ben burada kaldım ya. Buradan çıkabilir misin? Hadi çık bakayım. Nasıl çıkacağım?
Düşme tamam mı? Düşersen ambulans gelir sonra. Düşme.
Anne ben buradan çıkayım.
Çıkamam mı oradan? Bence çıkabilirsin. Yardımcı olayım mı sana? İster misin? Hadi gel. Elini ver bana. Elini ver anne. Bir elini ver bana. Şu elini ver bana.
Anne.
Tamam in çıkamıyorsan. İn çıkamıyorsan aşkım. Hah. Bak arkadaşlar da geldi. Hadi merdivenden gel bence İnci. Merdivenden gelmelisin. Hadi gel. Hadi kızım hadi hadi.
Ben de.
Koş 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 koş. Merdivenden gel merdivenden.
Bak şimdi şöyle yapıyorum. Ayağıma bak. Şuraya bak.
Hadi şu yeşilden kaysana İnci. Şu yeşilden kay. Yeşil çok güzelmiş.
Burada ev yapalım mı?
Hadi yeşilden kay.
Çünkü pencereler var. Bak.
Kay bakalım kay kay kay.
Nani.
Aferin İnci aferin. Hadi gel koş. Koş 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 koş. <clears throat> Tekrardan. İnci. İnci beni bekler misin? İnci bence şuna binebiliriz. Seninle beraber. Ona binelim mi? Hadi bekle dur geliyorum. Hadi hadi. Havalandı havalandı. İnci havalandı. Ay korkma korkma ben buradayım. Kız ben buradayım korkma ben buradayım. Hadi. Heh. Zıp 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 zıp. Ay çok yükseğe çıktı İnci çok yükseğe. Kız niye bağırıyorsun? Korkma hadi. Devam et. Devam et.
Niye?
Güzel güzel bu. Hadi korkma. Ya sen de her şeyden korkuyorsun ya İnci.
Ya anne.
Hadi şuraya gidelim. Şuradan biraz yap. Hadi bakalım. Şu tahtadan bak salıncak yapmışlar. Kaydırak yapmışlar. Gördün mü? Çok güzel. Hadi. Çık. Çık da maviden bir kay da seni çekeyim hadi. Hadi bakalım kay. Ay İnci ne güzel kaydın. Bir daha kay. Bir daha kay, bir daha, bir daha. Sallanacaksın mı? Hadi ben seni sallayayım.
Yok yok.
Sallamayayım mı seni? Sen kendin sallanabiliyor musun?
Evet.
Hadi sallan. Hadi sallan bakalım. Arkadaşlar siz kendiniz sallanabiliyor musunuz? Sallanabiliyorsanız bize yorumlarda yazın. İnci'nin bakın ayağı yere değebiliyor. Kendi kendine sallanabiliyor İnci. Değil mi İnci? Güzel mi bu park?
Evet.
Beğendin mi?
Beğendim.
Tamam ben yine getireyim mi bu parka seni?
Anne.
Ne varmış? Aa, gelinlik var orada. Evet. Bakın çok güzel gelinlikler var değil mi İnci? Gelinlikler çok güzel. Evet. Mavi.
Ay mavi yok.
Bak mavi gelinlik de var. Bak orada mavi gelinlik var. Pembe var. Beyaz var. Gördün mü? Çok güzel.
Ben ineceğim.
İnecek mi? Hadi in. İnci bu çok eğlenceli. İnci çok eğlenceli bu. Değil mi? Çok güzel. Eğlenceli bu. İnci arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Ve abone olmayı, bildirimleri açın.
Hadi söyle bakalım. Evet, bildirimleri açın arkadaşlar. Bir de İnci'ye abone olun, like atın, tamam mı? Hadi görüşürüz, bay bay.